Merhaba arkadaşlar. Ben Can. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni bir dünya ile karşınızdayım. Hardcore çekiyorum ama benim oynadığım sürümlerde galiba Bedrock hardcore olmadığı için normal dünya ama hardcore. Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi neden bu kadar çok şeyim var? Arkadaşlar oyunun başında köyde başladım ve bayağı da gelişmeye çalıştım. Ama video çekiyordum. Videoda internetten dolayı yarım kaldı ve gitti. Ben de böyle kaldım. Arkadaşlar bu arada size hemen ayarlarımı göstereyim. Hileler mileler her şey kapalı. Yani locate falan yazamazdım. Ya da zaten yazsaydım bile niye böyle bir köye geleyim. Buyurun arkadaşlar. Hepsi her şey kapalı. Oyunu kol hatta zorda oynayalım. Madem hardcore. O zaman zorda oynayacağız. Arkadaşlar videonun başında hatırlattım ama abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şu an like benim için çok önemli değil. Ama abone olmanız beni çok mutlu eder. Ondan sonra şimdi akşam oluyor. Ben normal bir başlangıç yapmakla çöle gitmek arasında kaldım. Ondan sonra arkadaşlar öyle. Bu arada bu dünyada bayağı gelişme, güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Bunu da bilgisini vereyim. Kaç tane yünüm oldu benim? Bir tane. Arkadaşlar aslında iki tane daha bulup hemen uyumayı düşünüyorum. Çünkü şurada da koyunlar varmış. Zor modda zırhsız hiçbir şeyim olmadan yaratıklara saldırmak biraz saçma olur eğer tabiri caizse. Zaten crafting table yapmıştım. Bu arada arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. İsterseniz yorumlara yazarsınız. Ben diğer videoya da gösteririm. Şey yapamadım yani. İnternet kesildi. Videoyu çekemedim. Hemen şuradan yatak yapalım kendimize ve iyi uykular. Hemen. Arkadaşlar bu arada çocuk konseptimi beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hemen şuradan. Arkadaşlar ben direkt çöle gitmeyi planlıyorum. Çölde belki lava pit bulabilirim. Aslında ilk videomda demiştim. Yani ilk çektiğimde demiştim aslında çöle gitmemeyi planlıyorum ama karar değiştirdim. Ben çöle gideceğim. Hemen şeker kamışlarını da alalım. Arkadaşlar yani nasıl söyleyeyim size? Minecraft'ta o kadar acayip oynuyorum ki İngilizcesini biliyorum ama Türkçesini unutuyorum.
Bu arada arkadaşlar kendi düşüncelerime göre bir bilgi vereyim. Çünkü daha önce hep gördüğüm için. Eğer ki çöl bulduysanız, tabi benim daha önce oynadığım... Oo, ne kadar güzel. Evimizi yapacağımız yer belli oldu arkadaşlar. Eğer çöl bulduysanız kesinlikle akasya biyomu bulabilirsiniz. Yani gene İngilizce konuştum ama kesinlikle akasya yeri bulabilirsiniz. Yani ben hangi dünyamda oynarsam oynayayım bunu gördüm. Hazır maden görmüşken de söyleyeyim arkadaşlar. Bende şöyle garip bir şey var ki ben yani nasıl söyleyeyim size. Kendim aşağı inerek kesinlikle şey yapamam. Maden yapamam. Yani illa böyle bir yani nasıl diyeyim, böyle bir yer olması gerekiyor benim maden yapabilmem için. Ben kendime öyle bir zorunluluk tutmuşum. Nedenini bilmiyorum. Biraz saçma ama <laughs> ne yazık ki arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Hemen geldim. Aslında hiç gitmemiştim. Küçük bir şakaydı bu. Arkadaşlar bu arada hem evimi yapacağım yer hem köye yakın hem de çok güzel bir görüntüsü var. Bunları kırmadan da duramıyorum. Her an kanyona düşecek gibi hissediyorum ama bunları kırmadan da duramıyorum. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların devamı için like atın demeyeceğim. Çünkü bu videoların beğenileceğini düşünüyorum. Neden ben saf mıyım? Neden like atın diyeyim yani illa çekeceğim. Arkadaşlar şu an hissettim. Ben normal izleyicilerin iç sesiyim. Evet. Arkadaşlar böyle dedim çünkü neredeyse yani daha önce YouTuber olmadan önce hissettiğim her şeyi şimdi rahat rahat söyleyebiliyorum. Ve lava pit bulamadık. Yine İngilizce konuştum. Hemen gezinelim. Lav kaynağı. Şimdi hatırladım. Bakalım hemen. Tabii acıktık. Köyde başlamamız gayet iyi oldu. Hardcore dünyalarında hızlıca acıkıyoruz.
Yani demir set olsaydım belki sadece akşam gezinerek geçinebilirdim. Bakın gene akasya yeri. Ama demir set olmadığım için... Ah, orada bir şey mi var? Galiba yok. Bir şey... Ah, köy! Çöl köyü! İşte istediğim şey. Bakalım şurada bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Sadece okyanus. İşte bu arka...
Piramit var.
Çöl köyü var. Arkadaşlar şurası içimde kaldı. Gidip bir bakacağım. Yok. Burada bir şey yok. Çöl köyü bulduk arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Şimdi klasik YouTuber'lık yapayım mı arkadaşlar? Diyeyim mi size bu yaptığım çöl köyü bulduğum için like atmayı unutmayın falan. Yapayım mı öyle bir şey? Oo arkadaşlar çölün yanında çölün çok yakınında Pillager evi var. Guardian evi başka. Hemen vur ve kaç. Arkadaşlar eğer ki gelişirsem burayı kendi evim yaparım. Çünkü burayı kendi evim yaparım serisi yapacağım. Bir anda aklıma geldi. Çünkü neden olmasın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şimdi gitmeyi düşünmüyorum. Zaten burada olduğum için hemen doğmaya başlayacaklar muhtemelen tahminimce. İşte bu. Arkadaşlar ben yanlış mı gördüm? Orada bir de piramit var. İşte bu. Efsane bir seed'e denk geldim. Arkadaşlar seed için like falan yok. Uf, çok güzel oldu bu. İşte bu. Resmen arkadaşlar yol yapmışlar ya. Bakalım. Ah, burayı demirci evi. <gasps> Aa, glow squid'ler.
Var mı?
Bunların sönmesini izlemeyi çok seviyorum arkadaşlar. Yani hani şu parıltıları saçıyorlar ya. Belki bir de diamond bulur. Ay diamond demiş. Elmas buluruz. İkisi de aynı şey ama Türkçe kullanmak istiyorum.
Neden?
Arkadaşlar hatta burayı da tekrar kendi evim yapabilirim. Şimdi şöyle bir bakalım. Kafamıza creeper uçamaz. Hemen tırstım. Korktum arkadaşlar. Yukarı çıkıyorum. Çünkü ışığım yok arkadaşlar. Yani ışık kaynağı. Kömürüm yok. Bakalım. Ya da insem mi? Korkan çocuğu olmaz diye. Yok, inmeyeceğim arkadaşlar.
Çat çat çat. Arkadaşlar önce bir kömür gibi bir şey bulup öyle ineceğim. Ya da bunları tasma bağlayıp öyle ineceğim.
Öyle bir şey yapamayacağız.
Aslında evlerde nedir onun adı, şey çıkabiliyor. Bakalım buraya. Evlerde aynen şu meşale çıkabiliyor. Yani evlerdeki meşaleleri alsam aşağı inebilirim.
Sen
Oo, Iron Golem. Zaten genel tüm köylerde var ama.
gene de o
Arkadaşlar Minecraft'ı ilk oynayanlar gibiyim. Oo, bu var. Oo, şu var. Falan öyle heyecan yapıyorum size arkadaşlar. Heyecan yaratıyorum. Dur inşallah. Şimdi arkadaşlar hemen oradan aşağı inebiliriz. Arkadaşlar ama bir şey. Acaba Hay Bale'la insem bir şey olur mu?
tek teki
Ya da neyse arkadaşlar
korkan çocuk olur.
ben aşağı iniyorum arkadaşlar. Hay Bale'la ineceğim. Zaten MLG konusunda kendime güvencim sonsuz.
Bir de yapamıyorum. Ama yapamasan da ölmezsin ya. 4 kalp, kalp falan kalırsın.
Ama hardcore'dayım bir de ya. Neyse ya, ben iniyorum.
Zaten canım gitmiyor.
Şöyle bakalım alt tarafta.
İyi tamam aşağısı.
Yes, biliyordum.
Kazmayla kırsana.
MLG yapabileceğimi biliyordum. Hemen şuraları ışıklandıralım arkadaşlar.
Işık ışık ışık. Ha, tamam.
Oo, İnanamıyorum. Büyülü altın elma. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. İlk chestimizden bulduk. Burada.
Büyük bir reaksiyon yaşattın ama.
Oo arkadaşlar. Ah, şunu atın. Uy arkadaşlar inanılmaz mutlu oldum şu an. Aa, çok çok garip bir hismiş arkadaşlar. Uzun zaman sonra bu kadar garip bir his yaşamamıştım. Neyse, chest'i alalım. Ne var? Patlama koruması 1. Tamam. Olur. Hemen şuradan ipleri halledelim. İp. Arkadaşlar büyülü altın elmamız oldu.
Ata verme sakın ha.
İnanılmaz dikkatli olacağım bu konuda. Bunun bilgisini verebilirim size.
Hadi.
Burada arkadaşlar oyun büyülü altın elma verdikten sonra o sana yeter dedi.
At. Kaldır.
Al, neymişsin? Gel al. Tamam mı? Oldu mu?
TDC'de
Arkadaşlar şimdi halledebilirim. Ama sen şaka yapıyorsun. Daha uzağa gidemem ki.
Arkada da var.
İşte bu. O bir tane daha eğer alırız.
At zırhı da var. At bulursan falan.
At zırhını da alacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu at. Bunu tohumları at. Al. Burada kalmadı. Evet kalmadı. Şimdi yukarı çıkabilirim arkadaşlar. Altın ençli altın elma bulduk da insan ne ister ya. Bu arada arkadaşlar niye öyle bir şey yaptın derseniz canım öyle istemişti. Öyle güzel. Bunu atacağım. Bir de örümcek gözünü atacağım. Hayır benim
Ev değil mi?
şeyim nerede? Burada. Ama ben on... İşte bu. Şimdi çıkma zamanı. Arkadaşlar piramit. Bu arada kendime ev yapmayacağım. Piramide evim yapacağım. Bilginiz olsun. Madem bir seri yapmışız, devam ettirmeyelim mi arkadaşlar? Ah. Taş ya da bunlar geldi zaten. Envanterim çok dolu arkadaşlar. Eğer sizi şu an birazcık sinir ettiysem çok özür dilerim. Hatta birazcık değil, muhtemelen izleyenlerin herkes şu an bana sinir olmuştur diye tahmin ediyorum. Evet, gıcık oldunuz bana. Arkadaşlar kardeşim yanımda, inanır mısınız o bile gıcık oldu.
Bak envanter düzenli.
Ben normalde sadece Dodo ve Can oyunumda, yani size videolarda gösterdiğim oyunda Shulker'ım olduğu için orada düzenli bir... Aa, Creeper patlamış! Akşam olmuş! Hemen yat uyu.
Yemek ye, yemek ye, yemek.
Yatamazsın, yanında canavar var mı? Aa arkadaşlar, düşündüğüm sonradan oldu.
Blok al.
Ben şuraya yatsam olmuyor mu?
Biraz daha yana.
Acaba arkadaşlar gezinip gezinip hemen buradan çık. Oh, bu ne şans! Arkadaşlar bu ne şans! Arkadaşlar bu ne şans!
Eve kaç, eve kaç, eve
Bu ne şans!
kaç.
Bu ne şans!
Eve kaç kardeşim.
Gir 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 gir. Kapat kapat kapat. Burayı kapatayım, giremezler. Burayı kapatayım. Oh, o kadar şansın ardından. Arkadaşlar ne oluyor? İnanamıyorum şu an. Kendime de inanamıyorum. Oyuna da inanamıyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Oh, çok.
Ben şu an kumsal
İlk defa değil. Hemen şuradan arkadaşlar alalım. Baksanıza orada kürekli var. Burada altınlı var. Oo, bu kadar. Oyundaki şansım bayağı iyi arkadaşlar. Hemen bunları toplayalım. Oha, büyülü mü? Sen şaka yapıyorsun. Arkadaşlar keser miyim? Şimdi yoruma yazın. Hemen bakalım. Hey be, yıllar önce bir MLG yapsam. Sonra oradan öyle oradan öyle.
Keyifli yapacak.
Deniyoruz arkadaşlar.
Niye öyle bir şey yaptın?
Hadi. Hadi keserim ben onu. Yes. Aldım ama
Gör.
duygularım darmadağın.
Anlamayız.
Arkadaşlar sadece ok çıktı.
Dostluk gitmez ya. Villager, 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 villager.
Arkadaşlar şu an arkamdan kardeşim bağırıyor. Pillager'ların evine git, Pillager'ların evine git diye. Gitsem mi acaba? Bilmiyorum ki. Ama orada bayağı pillager... Ne? Şaka. Are you kidding me?
Aa yok, o sadece olmak için.
Are you kidding me?
Onlar sadece olmak için var dedim ya.
Arkadaşlar. Aa, demir de buldum. Ama taş kazmam yok.
No.
<laughs> Kaç dakika olmuş?
Yok, onlar sadece olmak.
Ha, 17 dakika boyunca oynamışız ve büyük bir heyecan yaşayıp orada ölmemişiz arkadaşlar. Biz kendimizi tebrik etmemiz gerekiyor.
Ama Villager olması
Şimdi arkadaşlar demir set yapınca oraya gideceğim. Çünkü orada muhtemelen bayağı bir şey spawn olmuştur. Ay, doğmuştur. Çünkü arkadaşlar daha hardcore'un başındayım yani. Hemen bitirmek istemiyorum. Bu çöl evlerinde de hangisi sandıklı ev tam olarak bilmiyorum.
ben biliyorum. Ama
Arkadaşlar evi nereye yapayım çok kararsız kaldım ya.
aha
Bakın arkadaşlar, tam şurada efsane bir dağ var. Tam burada.
dağa yarı kaçırdım.
Burada yarı kaçıp ev yapabilirim. Burada arkadaşlar köy var. Köye yapıp işlerimi kolay yapabilirim. Ah, bu arada yemeğim bitmiş. Hayır, bunu harcamayacağım. Nerede benim crafting table'ım?
Aldım ne bu yes.
Heh, buldum.
Golden Apple.
Hemen arkadaşlar kendimize ekmek yapalım. 27 tane.
Aa,
Arkadaşlar şimdi evimi buraya mı yapayım? Yani dağa mı yapayım? Buradaki pillager'ların
yuvasını
evine mi yapayım? Ki buraya yaparsam muhtemelen her gün cana bir sürü pillager olacak. Buraya pillager farmı yaparım. Arkadaşlar burada köy var. Bazı işlerimi kolaylaştırabilirim. Aa, gezgin tüccar da gelmiş. Hoş geldiniz efendim. Aa, bu sen burada kal. Ben seni nasıl saklarım?
blokla kapat.
Benim seni bir yere koymam lazım. Sen artık benimsin. Çünkü onları istiyorum. Burayı kapatsam sen buraya girer misin?
Zombiler falan gelir. Akşam olduğunda şey olur.
Heh, şimdi seni oraya koydum.
Kapat.
Şuradan hemen arkadaşlar şunu koyalım.
Oldu. Oğuz şu bölüm gördün mü? Kaktüs falan.
Lamacıklar.
Çok, çok nasıl güzel.
Niye girdiniz şimdi? Ben size...
Kal orada.
Allah Allah. Sen de gir, sen de gir, gir gir.
İndir onu.
Hadi gir. Seni de öldürmek istemiyorum. Heh. Arkadaşlar size bunu yaşattığım için özür dilerim.
Merdivenle koy, merdiven.
Buraya koyup böyle koyacağım. Tamamdır. Hallettim. Başardık arkadaşlar. We are the champions. O zaman ben de yavaştan önce Iron Golem'i keseyim. Sonra da videonun sonuna geleyim.
Kanka kapı taktiğiyle kessene, kapı taktiğiyle.
Aa, hayır. Bakalım daha çöl de büyükmüş. Nerede Iron Golem acaba? Yukarı çıkıp mı baksam? Ah, şu eve çıkacağım.
Kapı taktiğiyle kessene. Biraz kolay taktik.
Hemen yukarı çıkalım arkadaşlar. Orada zaten hatırladığım kadarıyla sandık vardı.
Aa,
O ekmek.
güzel. En azından şey yarar.
Kaktüs. İhtiyacımız yok ama alalım. Buğday aldım. Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Iron Golem hiçbir yerde değil. Arkadaşlar yalnız az kalsın hardcore'u bitirecektim ya. Enchantlı Golden Apple buldum. Notch Apple ve hardcore'u bitiriyordum. Ben ne yapıyorum? Deliyim ben.
Iron Golem yok. Videonun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bu arada şimdiden haber vereyim. Videoların sonunda, yani videolardan sonra kasılmak için oynamam. Ancak farm yaparsam farmları beklemek için oynarım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kısaca bugün ne yaptık'a geçelim. Köy bulduk. Ondan sonra piramit buldum. İkisini de, yani köyü hafif ama piramidi tamamen yağmaladık. Bir sonraki videolarda arkadaşlar demir set çekmeyi düşünüyorum kendime. Ondan sonra şu pillager yuvasına gitmeyi düşünüyorum. Bir de belki ev yapmayı düşünüyorum. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı günler. Bay bay arkadaşlar.